E, Şahinler Holding yirmi sekiz yıldır Türkiye'de faaliyet gösteriyoruz. Almanya'da kurdum ben ilk şirketimi. Bugün dünyanın on beş ülkesinde e, iplik, e, boya, apre, kumaş, konfeksiyon, toptan pazarlama, parakende pazarlama faaliyet gösteren on bin kişinin üzerinde çalışan olan bir topluluğuz. Markalaşma sürecini değişik ürünlerimizde yapıyoruz. Ee, mesela Avrupa'da bir iki markamız var. Parakendecilikte markalarımız var. Ee, yine bir tatil köyümüz var, marka olmuş bir şey, yemek şirketimiz var. Avrupa Serbest Bölgesi var, marka olmuş. Ama bu süreçlerde şunu söyleyebiliriz. Tabii marka olursanız e, üretim standartlarınızı, ürünün standartlarını, müşterinin beklentilerini yansıtan ve bunu devamlı geliştiren, müşterinin beklediği kaliteyi her zaman verebilen, hizmeti verebilen bir anlayışa oturursanız bu zaten marka olur. Tabii bunu tanıtımla da destekleyerek değişik ürün dallarında bunu yapabilirsiniz. Özellikle yurt dışı ayağında bunu yaparsanız satışınız kolay olur. Ürününüzde daha iyi fiyat alabilirsiniz e, ve tüketicinin güvenini kazanırsınız. O açıdan bu çok önemli. Biz girdiğimiz pazarlarda bir takım ürünlerimizi marka yaparak pazarlıyoruz. Bir takım markalara hizmet vererek onların marka ve pazarlama altyapısını kullanıyoruz. Onlar için de üretim markası oluyoruz. Dolayısıyla üretim markası olarak da mesela Türkiye'de Zara gibi, S. Oliver gibi önemli şirketlerin tedarikçileriyiz. Yine Ürdün'de, e, Mısır'da bazı markaların biz altyapı tedarikçisiyiz. O da üretimde marka oluyoruz. Dolayısıyla değişik kademelerde marka olmak, kendi kaliteniz, kendi hizmet anlayışınız, kendi lojistiğinizi kurarsanız işiniz kolaylaşır ve daha rahat büyüyebilirsiniz. Şimdi tabii yeni bir markayı sıfırdan yaratıyorsak araştırarak giriyoruz. Ee, pazarda bir yeri var mı? O hedef kitle var mı? Hangi fiyat kategorisinde var? Bu beklentiyi yapacak üretim kapasitemiz ve üretim yapacağımız tedarikçi partnerlerimiz var mı? Onlara bakıp o zaman e, markayı çıkarıyoruz. Yani sunacağımız ürünleri çıkarıyoruz. Bazen de yaptığımız işleri marka haline dönüştürüyoruz. Burada da yine aynı hedef kitleye göre pozisyonumuzu alıyoruz. Kalite altyapısını yapıyoruz. Çalışanlarımızı eğitiyoruz ve markaya dönüştürüyoruz. Değişik şekillerde yapabiliyoruz.